Okan Buruk kazanmak için nasıl bir taktikle sahaya çıkmalı?
Ya Okan Buruk geldiğinde en çok karşısında duranlardan biri bendim. Yani Fatih Terim gibi bir ismin üstüne Galatasaray'da teknik direktörlük yapmak zor bir şey ama Okan Buruk bu işin altından çok güzel kalktı. Çok başarılı işler çıkarıyor. Yani İnşallah daha da iyileri olacak. Taktiksel olarak yani farklı taktiksel yaklaşımları var hücumda, savunmada. Yani bizim anlayamayacağımız taktikler uyguluyor Okan Buruk. Yani memnunuz şu an hocamızdan, taktiklerden, takımımızdan. Yani inşallah lig bir yana Avrupa'da başarı bekliyoruz.
Her zamanki gibi baskılı bir oyun oynayacak. Zaten her zaman yaptığı iş. Onun dışında Başakşehir'in zaten geçen kupa maçında gördük. Yani yedek takıma karşı nasıl oynadığını gördük. Dolayısıyla Galatasaray bu maçı bence rahatça kazanacak.
Bence yine hücum futbolu oynatmalı. Yedek kadroyla bile bu kadar iyi dayanıp 2-2 beraberlikle sahadan ayrıldıysa ligde gerçekten başarı elde edebileceğini düşünüyorum.
Her zaman gibi Galatasaray kuvvetli başlar, baskın başlar. Yani rakibe oynatmayacaktır fazla. Bizi hiç ümitlendirmeyecektir. Ben Fenerbahçeliyim o yüzden. Böyle yapacaktır.